E tamam va hatta pişet arkadaş. Araba çi araba araba ki İsa araba şine.
Ama işine bak işine bak işine.
Bekle şimdi beraber.
Hey, bekle bekle.
Ya oradan görünecek.
İşini görür. Traktörün üzerinden çeker.
Heh, traktörün üzerine.
Evet. Halil Süleymanoğlu, Bitlis Ahlat ilçesinde e, Süleymanoğlu Tarım olarak iki bin sekiz yılından bu tarafa tohumculuk faaliyeti göstermekteyiz. Alanlarımız Ahlat ve Tatvan'da olmak üzere iki yerde ekim yapmaktayız e, iki bin sekizden bu tarafa. Tohumculuk sektöründe ise iki bin on beş yılından bu tarafa aktif olarak tohum üretiyoruz. Tohumlarımızın yüzde sekseni e, cipslik. Geri kalanlar ise bu bölgede çiftçilerimize ve genellikle yurt dışında Nahçıvan tarafındaki e, çiftçi arkadaşlarımıza tohumlarımızı göndermekteyiz. Alanlarımız bin beş yüz dekar üzerinde gerçekleştiriyoruz. Ekilişinden bu tarafa kadar e, çok zorlu süreçler atlatıyoruz. E, toprak hazırlamasından tut, e, gübrelemesinden, maliyetlerinden ve bu aşama gelinceye kadar sürekli yoğun bir şekilde çaba sarf ediyoruz. Tabii bunun devletin bize vermiş olduğu imkanlar sayesinde gittikçe kolaylaştırıyoruz. Sağ olsun İl Tarım Müdürümüz de bu konuda bize çok destekleri oluyor. Ekipman olarak elemanların sıksı mühendisleri sahada bize çok destekleri oluyor. Buradan herkesin huzurunda kendilerine teşekkür ederim desteklerinden ötürü. Tohumculuk sektöründe maliyet girdilerimiz çok yüksek. Ee, bazı senelerde, geçen sene iki bin on sekiz yılında patates sektöründe büyük bir patlama yaşandı ama geçen sene o fiyatı yakalayamadık. Böyle bir çalışmalarımız var. İnşallah Türkiye ekonomisine katkı sağladığımız için mutluyuz. Toplam çalışma şeyimiz yirmi kişi, sürekli yirmi işimiz sabit olarak çalışmaktadır. Sezonda ise günde yüz kişi çalıştırıyoruz. Toplamda on bin ton üretimimiz gerçekleşmeyi hedefliyoruz bu sene. on bin ton üzerinde hedefliyoruz. İnşallah hedeflerimizi tutmayı düşünüyoruz. Her sene yer arayışına geçiyoruz. Çünkü tohum olduğu için patates ekilmeyen tarlaları tercih ediyoruz genellikle. Bu aşamada sağ olsun Benekli Köyü muhtarımız sayesinde onun bize göstermiş olduğu özveriden dolayı böyle bir yer bulduk bu sene. İnşallah güzel ürünler alırız.